Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Faruk Sincar. Bugün sizlerle beraber Xiaomi Redmi 9C'yi kutusundan çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, cihazın kutusuna geçelim. Redmi 9C yeni model arkadaşlar. Yeni piyasaya sürülen model Xiaomi tarafından. Yani üçlü kamerası, 6.53 inç boyutundaki ekranı ile biraz hatta üzerine çekti. Fiyat olarak da 2200-2300 civarından bulabiliyorsunuz. Ve lafı fazla uzatmadan hemen kutu açılışına geçelim. Arkadaşlar kutuda gördüğünüz gibi 3 rengi var zaten. Siyah, mavi ve turuncu olmak üzere 3 renkten oluşuyor cihaz. Şöyle sol tarafına baktığımız zaman da herhangi bir şey yazmıyor zaten. Redmi 9C bilgisini veriyor. Arkada da garanti belgesi gibi şeyler var. Hemen kutunun açılışına geçelim. Bizdeki rengi siyah rengi arkadaşlar. Evet, cihazımız açıla dursun. Kutusunu da kenara alalım. Kutu içeriğinden ne çıkıyor? Şöyle sim kart yuvası için bir iğne. Garanti belgesi çıkıyor aynı şekilde. Tüm telefonlarda çıktığı gibi. Evet, 5 volt 2 amper şarj aletimiz çıkıyor. Ve micro USB kablomuz çıkıyor kutu içeriğinden. Micro USB kablomuzun uzunluğu da şu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. Şu şekilde bir uzunluğu var. Bunları da hemen kenara alıp cihazımızın kurulumunu yapalım. Evet arkadaşlar, cihazı kutusundan çıkardığımızda ilk gözümüze çarpan şey tasarımı oluyor. Ve ekran boyutu. Ekranı gayet büyük. 6.53 inç bir ekran bizleri karşılıyor. Gayet güzel bir ekranı var. ıps lcd panel kullanılıyor Redmi 9C'de. 720'ye 1600 piksel, yani HD Plus bir ekranımız var. Full HD olsaydı daha iyi olabilirdi. En azından bir 200-300 TL daha fazla fiyat koyup Full HD olabilirdi. Birkaç tane daha eksi yanı var. Onlardan da bahsedeceğim. O yüzden 200-300 TL dedim. Yani onları dahil edersek 200-300 TL yüksek olsaydı daha iyi olabilirdi. Ve 269 ppi'da ekran yoğunluğuna sahip Redmi 9C. En boy oranımız ise 20'ye 9. Şu an çoğu cihazda olduğu gibi 20'ye 9 bir ekran oranımız var. Ekran gövde oranımız ise %80.3 arkadaşlar. Ve bizlere 400 nite kadar parlaklık sunabiliyor maksimum. Ve bunun yanı sıra Redmi 9C'de mavi ışık sertifikası var arkadaşlar. Uzun süre kullanımda gözlerinizi yormayan bir ekran teknolojisi kullanılmış. Ve Xiaomi bunun sertifikasını almış arkadaşlar. Şöyle ufaktan bir video da açabiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi 720 piksel 60 FPS video izleyebiliyoruz Redmi 9C ile. Yani bana sorarsanız 2020 yılındayız. 2020 yılında 1080p minimum kullanılması gereken ekran çözünürlük oranı. Arkadaşlar ekrandan bahsettik. Ekranın eksi yönüne değinirsek dediğim gibi 720p olması Full HD olabilirdi, yani HD Plus olmasından daha iyi olurdu yani. Arkadaşlar bunun yanı sıra ekrandan bahsettik. Kameraya geldiğimiz zaman arkada üçlü kamera dizilimi ve LED flash'ımız bulunuyor. Şöyle şurada bulunan kameramız ise arkadaşlar ana kameramız 13 megapiksellik bir çözünürlüğe sahip, f2.2 diyafram açıklığına sahip ve 1080p'de Full HD video çekmemizi sağlıyor. Ve videoları 1080p'de 30 FPS çekebiliyoruz. Şöyle yanındaki kameramız ise derinlik sensörümüz ve altta gördüğümüz kameramız ise 2 megapiksellik makro kameramız arkadaşlar. Ayrıyeten derinlik algılama kameramız da 2 megapiksel. Toplamda 3 tane kameramız, ana kamera, derinlik algılayan sensör kameramız ve 2 megapiksellik de aynı şekilde makro kameramız bulunuyor ve onun yanında LED flash'ımız bulunuyor. Ön tarafa geldiğimizde ise damla çentik olarak kullanılan ekranımızda şurada gördüğünüz kameramız mevcut. Ön kameramızda 5 megapiksel çözünürlüğe sahip, f2.2 diyafram açıklığına sahip, 720p HD 30 FPS video çekebiliyoruz. Bu da bir eksi yönlerinden biri. Yani ön kameranın da 1080p 30 FPS çekmesini isterdik. Arkadaşlar kameraya geldiğimizde yapay zeka kullanılıyor aynı şekilde kameramızda. Birden fazla çekim modumuz mevcut. Onları da hem önde hem arkada kullanabiliyoruz. Nedir bu özellikler arkadaşlar? Öncelikle faz algılamalı otomatik odak özelliğimiz mevcut. Onun haricinde şu şekilde HDR fotoğraf çekebiliyoruz. Yapay zeka portre modumuz mevcut ve yapay zeka güzelleştirme ve yapay zeka sahne algılama modlarını bizlere sunuyor. Bu arada söylediğim özellikler ön kamerada da geçerli. Yani portresi gayet iyi. Yapay zekayı güzel kullanıyor donanımla beraber. Gayet güzel arkadaşlar bence. Yani Redmi 9C için. Kamera arayüzüne geldiğimiz zaman Pro modumuz mevcut. Video, fotoğraf, Portre ve daha fazla modu mevcut. Şöyle şurada gördüğünüz hızlandırılmış çekim, kısa video ve düzenle sekmemiz mevcut. Onun haricinde herhangi bir şey yok. Kamera konusunda kapattıktan sonra gelelim ana konumuza. Redmi 9C'de kullanılan işlemcimiz mediatek helio g35. İşlemcimiz 2.3 GHz işlemci frekansına sahip ve 8 çekirdekli bir işlemci. Helio G35 ile beraber 3 GB RAM ve 64 GB'lık dahili hafıza bizlere eşlik ediyor arkadaşlar. Ha bunun 64 GB'ı bana fazla derseniz 2 GB RAM ve 32 GB'lık dahili hafızası olan modeli de tercih edebiliyorsunuz. Onun fiyatı biraz daha düşük olması lazım arkadaşlar. İnternetten göz atabilirsiniz. Bu arada 64 GB'lık dahili depolama alanımız var. Bu arada 64 GB'lık dahili depolama alanımızda microSD kartı ile 512 GB'a kadar arttırabiliyoruz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Arkadaşlar sim kart tepsimizi de bir çıkartıp bakalım. Bu arada 2+1 şeklinde tasarlanmış sim kart tepsimiz. Yani 2 sim kart ve 1 microSD kartı aynı anda takabiliyoruz. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. 2 nano sim kartımızı takıyoruz ve bir adet de microSD kartımızı takıp aynı şekilde kullanabiliyoruz. Aynı anda 3 tanesinin beraber çalışması da güzel arkadaşlar. Oradan bir artı puan alıyor. Bu arada Android tabanlı geliyor. Kutudan çıkarttığınız zaman Android 10 ile beraber aktifleşiyor. Ve MIUI 12 ile geliyor. MIUI 12 arayüzünü kullanıyor. Xiaomi'nin kendi arayüzü aynı şekilde. Ama Android tabanlı bir arayüz. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Android sürümümüz Android 10, MIUI sürümümüz 12.0.1 arkadaşlar. Direkt aldığınız zaman güncel bir şekilde yazılımlarınızı kullanıyorsunuz. Arkadaşlar çoğu şeyden bahsettik. Şimdi bataryasına gelelim. Dev gibi bir batarya koymuşlar. Redmi 9C'de 5000 mAh boyutunda bir batarya bulunuyor. Bu batarya ile biz neler yapabiliyoruz arkadaşlar? Onlardan bahsedelim önce. Arkadaşlar 32 saat boyunca 4G'de konuşma süresi bizlere tanıyor. 21 saat video oynatma, 167 saat müzik dinleme ve 10 saat oyun oynama süresini bizlere sunuyor 5000 mAh'lik bataryası ile. Bu arada 10 wattlık şarjı ile geliyor. 5 volt 2 amperlik adaptörüyle kullanabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi micro USB şarj girişimiz. Üst tarafta da 3.5 mm'lik jack girişimiz mevcut. Sağ tarafa baktığımız zaman ses açma kısmı ve açma kapama butonumuz bulunuyor. Tasarım bölümüne geldiğimiz zaman arkadaşlar arka kapağı gayet şık. Gayet beğendim. Dokulu bir arka kapağı var. Aynı şekilde parmak izi burada konumlandırılmış. Ve şöyle bir karbon yapıda gibi geliyor. Hafif bir tırtıklı yapıya sahip ama gayet şık ve kayması biraz daha zor elinizde. Normal parlak şeye göre bir desenli, dokulu, daha doğrusu dokulu diyelim. Dokulu bir arka kapak ile geliyor. Şöyle göstereyim daha detaylı görmeniz için.
Arkadaşlar 9 milimetrelik kalınlığa sahip ve 196 gram ağırlığa sahip Redmi 9C. Renk seçeneklerine geldiğimiz zaman bendeki siyah rengi arkadaşlar, hafif grimsi ama siyah diye geçiyor. Mavi rengi ve turuncu rengi bulunuyor. 3 renkten birini tercih edebiliyorsunuz satın aldığınız zaman. Gelelim ağ ve bağlantı seçeneklerine. Arkadaşlar cihazda 4G desteğimiz zaten mevcut. Bunun yanı sıra Cat 4 teknolojisi kullanılıyor. Wi-Fi 4 desteğimiz mevcut. Bluetooth 5 desteğimiz de bulunuyor. Kilit konusuna geldiğimiz zaman parmak izi okuyucumuz burada ve yapay zekalı yüz okuma ile kilitleme şansımız da mevcut. Hemen bir parmak izini deneyelim. Burada yüz okumayı da deneyelim. Evet, şu an yüzümü tanıtıyorum. Evet, yüzümü gayet hızlı bir şekilde tanıdı. Parmak izimizi de aktifleştirelim. Gayet hızlı bir şekilde okuyor arkadaşlar bu arada, hani yavaş değil. Evet, parmak izimizi okuttuk. Evet arkadaşlar, gayet hızlı bir şekilde açılıyor. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Ve okudu. Tekrar deneyelim. Açıldı. Ve parmak iziyle açmayı deneyelim arkadaşlar. Gayet hızlı bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Parmak izimiz de güzel çalışıyor. Ses bölümüne gelirsek sesini de bir test edelim.
Suck me up small, breathe me in, right out. Oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control.
Şu an kulaktan uzak bir şekilde duyuyorsunuz arkadaşlar siz sesi. Şöyle yaklaştırdığım zaman
Every time We start locking eyes. Oh,
Arkadaşlar ses seviyesi de bu şekilde ama gayet güzel bir ses seviyesi var ve net veriyor arkadaşlar. Yani kayda değer bir ses veriyor arkadaşlar. Gayet güzel bir ses tokluğu var fiyatına göre. Fiyat performans ürünü olduğu için yeterli seviyede diyebiliriz. Evet arkadaşlar, Redmi 9C'yi kutusundan çıkarttık, incelemesini yaptık. Eksi yönlerinden bahsedersek arkadaşlar, şarj giriş yerinin Type-C olmasını tercih ederdik. Ön kameranın Full HD çekebilmesini isterdik. Yani arkada 3 kamerası var. Gayet iyi. Derinlik algılama, makro kameraları ayrı ayrı kullanılıyor. Hem yazılımsal hem donanımsal olarak. Bunlar da gayet iyi. Arkadaşlar bu arada kamera performansı ile ilgili hem gece hem gündüz fotoğraflar çekeceğiz. Bunları da sizlerle paylaşacağız. Video bitimine kadar bekleyin. Onları da video bitiminde bulabilirsiniz arkadaşlar. Kamera performansını da sizler yorumlayabilirsiniz. En büyük eksilerinden biri ise Full HD ekran kullanılmaması. Sadece yani o bile yapılsaydı belki bu kadar göze batmazdı birkaç tane eksinin olması. Ama ürün tamamıyla fiyatıyla fiyat performans ürünü arkadaşlar. Gayet kullanıcısını, son kullanıcıyı mutlu edecek bir cihaz. Yani 6.53 ekranı var, 3 tane kamerası var. Bunun haricinde ekranım 720p yani HD Plus olsun, Full HD Plus olmasın derseniz eğer, kullanabilirseniz, herhangi bir sorun yaratmazsa size oyunlarda Full HD oynayamıyorum demezseniz alınabilecek bir akıllı telefondur arkadaşlar. Herhangi bir tereddütte kalmanıza gerek yok. Çünkü fiyatı da 2000 TL bandında. Yani hani 3000 bandında olsa belki farklı bir cihaz olabilirdi ama 2000 TL bandında alınabilecek en iyi cihazlardan biri bu dolar kuruyla beraber. Arkadaşlar MediaTek Helio G35 ile beraber çalışan Hyper Engine teknolojisi de Redmi 9C'de bulunuyor. Yani Hyper Engine nedir arkadaşlar? Onu açıklayalım sizin için. Arkadaşlar Hyper Engine bir oyun teknolojisi. Bu oyun teknolojisi bizlere daha akıcı, daha gerçekçi ve daha güvenilir bağlantılar ile daha akıcı bir oyun performansı sağlayan bir teknolojidir arkadaşlar. Daha iyi bir oyun deneyimi sunabiliyor bizlere. Bu özelliğinde olması güzel. Hem donanım hem de yazılımsal oyun bölümü destekleniyor. Aynı şekilde yapay zekayı da kameralarda gayet iyi kullanmış Xiaomi. Redmi 9C'de yani 5-6 tane yapay zeka modu var. O modlarda aynı şekilde donanımsal olarak da destekleniyor. Arkadaşlar sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa Redmi 9C ile ilgili yorumlar bölümünden bana sunabilirsiniz. Eksi ve artı yönlerini sizlerle paylaştım. Bunun haricinde incelememi istediğiniz veya görmek istediğiniz ürünleri yorum kısmından bana iletebilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.